Belki çok doğru bir örnek olur mu emin değilim ama işte sen şarkıcı olmak istiyorsun. İşte bir tane şarkı yaptın. Abi tamam da bir tane şarkı yaptım ve bu tutmadı, parlamadı deyip bırakamazsın yani. İki tane, üç tane, beş tane işte single'dır, albümdür, bilmem nedir böyle bir...
Ya olmayacak demek için çok çaba sarf etmen gerekiyor aslında yani.
Ha, aynen öyle yani. Hani bir olmayacak demek için en azından birkaç sene boyunca senin farklı farklı tabii ki kendi tarzında bu arada tarzını illa değiştireceksin değil şarkıcılık özelinde ama farklı şarkılar yapacaksın.
Hı hı.
O şarkıları insanlara sunacaksın. Yani o da şey değil bu arada. Abi işte hiç konsere çıkamıyorum nasıl? Abi git YouTube'a yükle.
Hı hı.
Muhabbetiyle aynı şey. Yani işte reklam basamıyor olabilirsin bir App Studio kadar.
Şey de var.
Git TikTok'a at, Twitter'a at, Instagram'a at. Bir şeyler yaparsın gene yani.
Geçen de anlatmıştım ya sana şarkı bilmeyle alakalı bir oyun oynadık diye. Şey Erkin Sevin ben oynadık diye.
Aha.
Orada mesela şeyi fark ettim. Ben Teoman'ın şarkılarını bildiğimi düşünüyordum mesela. Şarkıları açıyoruz, albümleri zaten 20'den fazla albüm var orada. Hani <laughs> ben daha 4 yaşındaykenden beri albüm var adamın yani şeyde.
Ta ki Erkin'i görene kadar. Ha.
Bakıyorsun mesela bazı şarkıları hiç bilmiyorum ve hani sadece ben değil Erkin Esevin de bilmiyor. Ama o şarkı var abi orada.